Çok kıymetli protokol, örgütsel mücadelenin değerli örgütüne önem veren görme engelli arkadaşlar, herkese merhaba. Değerli arkadaşlar, bugün çok önemli, Türkiye'de ilk adımın atılacağı, bizlerin de duyacağı, Türkiye'de ve dünyada uygulanan, 14 ülkede uygulanan bir uygulamanın bizler Altı Nokta Körler Derneği olarak,
Telefonları kapatabilir miyiz arkadaşlar?
Altı Nokta Körler Derneği İstanbul Şubesi olarak bu projenin Türkiye'de yürümesi için ön ayak olduk. İstiyoruz ki bu proje buradan çıktıktan sonra Türkiye'de herkesin sahipleneceği, bütün toplumun sahipleneceği ve bunların uygulamaya ve hayata geçmesi için çaba ve emeklerin boşa gitmemesi için istediğimiz ve bizler için de rahatça ulaşabileceğimiz, erişebileceğimiz noktalara kazandırmaktır. Projenin adı taksilerde artık görme engellilere göre taksimetreler konuşur hale getirilerek gidildiği mesafede ücret sorulduğu zaman taksiciye değil, ekranda yazılan ücret konuşur hale geldi. Yani bizim için çok önemli bir şey. Yeri taksiciye söyledikten sonra başka yollardan dolaştırarak götürmeyecek. Bizler o gittiğimiz güzergahı sesli olarak öğrenebileceğiz. Bunun bizim için hem ekonomik, hem erişebilirlik, hem de saygınlık açısından Türkiye'de olması için çok değer verilen bir kesim için, yani bu da görme engeller olarak bizlere verilen önemli bir değerdir. Bunu yapan Türkiye'de Taksinet Kurumu. Değerli arkadaşlar, Bir şey daha var bunun bize getireceği kolaylık. Taksinet kartı olan bu uygulama 2013 yılından itibaren başlayacak. Çalışmaları, Ar-Ge çalışmaları Kasım ayında bitiyor. Bize bir faydası daha, taksiye bindiğimizde taksinet kartımız eğer kart olarak elimizde, dernek üyelerine biz bunları yıl başına doğru dağıtacağız. %10 indirim olacak. Yani taksiye bindiğinizde taksinet kartınız varsa, görme engelli raporunuz varsa, Altı Nokta Körler Derneği üyesiyseniz size %10 indirim olacak. Yani ne demek? Gittiğiniz yerde bindiğiniz zaman taksiye rahatça %10 indiriminizi ve kayboldunuz, yanlış bir adrestesiniz. Çağrı merkezini arayarak hangi bölgede olduğunuzu telefon ettiğinizde, taksi istediğinizde sizin hangi bölgede olduğunuzu, hangi adreste olduğunuzu söylemeyeceksiniz. Ona bile gerek yok. Call center çağrı merkezi ile bulunduğunuz adrese taksi gelecek, sizi gideceğiniz mesafeye kadar rahatça ulaştırabilecek. Bunların hepsi gerçekten uygulamaları Avrupa ülkelerinde, dünya ülkelerinde, 13 ülkede var. Neden bizim ülkemizde daha hızlı şekilde hayata geçmesin? Geçmesi için bunu görmek ya da görmemek, düşünmek, düşünmemek değil. Var olan fiziksel olan engelin ortadan kaldırılmasının tek sorunu engelsiz bir yaşam yaratmanın düşüncesi insanların kafasında bulunan zihniyet engelini ortadan kaldırmaktır. Eğer bizler bu engeli ortadan kaldırırsak bütün gideceğimiz yerde erişebileceğimiz noktaya mimari sorunları ortadan rahatça kaldırabiliriz. Bunun için de <clears throat> çözüm ve noktaları lütfen bizimle paylaşın, kurumlarımıza gelin. Biz sizlerle birlikte bu çözümleri üretelim. Teşekkür ediyorum. Sözü İstanbul Milletvekili, CHP Milletvekili Faik Tuna'ya veriyorum. Teşekkür ederim. Meclisten de bu konuda söz istiyorum. Çok
Çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Öncelikle bu projede emeği geçen herkese, Taksinet projesine emeği geçen herkese, başta Murat Bey olmak üzere, beyefendi olmak üzere ve projeye destek veren Şişli Belediye Başkan Yardımcımız Fehmi Bey, bu sene kendisiyle belediye Meclis üyesiyken beraber çalıştığım Kahraman Başkanımıza da teşekkür ediyorum. Ben meclise ilk girdiğim günden beri şunu savunuyorum. 75 milyonda 550 kişiden biriyim. Milletvekillerinden bir tanesiyim. Her milletvekili bence toplumsal konularda 3-4 tanesini kendisine vazife edinmeli ve bunlarla ilgili çalışmalar yapmalı. Bir milletvekilinin bütün konularla ilgilenmesi mümkün değil. Hem dikkati dağılır hem de vatandaşlarımıza karşı, milletimize karşı çok verimli olamaz. Benim de özellikle meclise ilk girdiğim günden beri önem verdiğim konuların bir tanesi engelli vatandaşlarımızın yaşadığı sorunlar. Çünkü her zaman şunu söylüyorum. Bir gün biz de engelli olabiliriz. Bu bilinçle hareket edersek, bu bilince sahip olursak inanın problemleri, sorunları çok daha kolay bir şekilde çözebiliriz. Herkes ama herkes bir gün engelli olabileceğini unutmamalı. Eğer bunu unutmazsa engelli kardeşlerinin yaşadığı sorunları, engelli vatandaşlarımızın yaşadığı sorunları çok daha iyi bir şekilde anlayabilir, ön yargısız bir şekilde anlayabilir ve bu sorunların çözülmesi için mücadele eder.
Abi ben arayacağım
Bugün Türkiye'de 8,5 milyon engelli kardeşimiz var, engelli vatandaşımız var.
Arayacağım abi ben seni arayacağım.
Aileleriyle beraber topladığınız zaman 20 milyonun üzerinde insan yapıyor.
Yok abi şu an kapalı bir yerdeyim, arayacağım ben.
Yani neredeyse toplumun yarısına yakını engelli. Peki biz bu engelli vatandaşlarımıza devlet olarak uygun koşulları yaratabiliyor muyuz? Evet. Eskiye oranla çok ciddi ilerlemeler var. Belediyelerimiz olsun, merkezi hükümet olsun, yapılan olumlu, atılan olumlu adımlar var ama maalesef ve maalesef istediğimiz seviyede değil. Bugün engelli vatandaşlarımız üst geçitleri rahatlıkla kullanamıyor. Bugün engelli vatandaşlarımız metrobüsün rahatlıkla kullanamıyor. Bugün engelli vatandaşlarımız sokaklarda rahatlıkla yürüyemiyor. Eğer biz sosyal devletsek, sosyal devlet olduğumuzu iddia ediyorsak, anayasamızın ilk 3 maddesinde de Türkiye Cumhuriyeti diğer tanımlarla beraber sosyal devlet diyorsa, bizim sosyal devlet olmanın koşullarını eksiksiz bir şekilde tamamlamamız gerekiyor. Bu işin iktidarı muhalefeti yok. Burada siyaset yapılmaz. Hepimiz milletvekiliyiz. Partilerimizin hiçbir anlam önemi yok. Bütün milletvekilleri, biraz önce de söylediğim gibi tekrar tekrar ediyorum, bir gün engelli olacağını unutmadan engelli vatandaşlarımız için çalışmalı, mücadele etmeli. Onların topluma aktif bir şekilde katılabilmesi için elinden gelen çabayı göstermeli. Bu projede onun ayaklarından bir tanesi. Evet, biraz önce yukarıda da sohbet ettik. Dünyada yaklaşık olarak 18 ülkede bu proje uygulanıyor. Neden Türkiye'de yok? Bugüne kadar neden uygulanmadı? İşte bunu da sorgulamak lazım ama hiçbir şey için geç kalınmış değil. Ben bu projeyi çok önemsiyorum. Biraz önce yukarıda sohbet ederken bir hanımefendi, o da kendisi de aramızda. Şişli'de şimdi bir restoran açılışı yapacakmış ve menüsünde görme engellilerimizin yararlanabileceği şekilde menü oluşturacak. Yani görme engelli vatandaşlarımız oraya gittiği zaman menüyü çok rahatlıkla okuyabilecek, menüde ne yazdığını. Bu da çok önemli bir hizmet. Bu tarz örnekler inşallah çoğalır. Böyle örnekler çoğaldığı takdirde sizlerin Toplumsal hayata katılmasının önündeki engeller çok daha hızlı bir şekilde kalkar diye düşünüyorum. Ben de bir milletvekili olarak elimden geldiği kadar başta Murat kardeşimiz olmak üzere bütün Türkiye'deki engelli derneklerimizi, vakıflarımızı, sivil toplum kuruluşlarımızı desteklemeye çalışıyorum. Onlarla beraber olmaya çalışıyorum. Bu konu hakkında kamuoyu oluşturmaya gayret ediyorum. Bundan sonra da devam edeceğim. Bundan sonra da çalışacağım. Beni ne zaman, nereye davet ederseniz, vaktim oldukça, imkanım oldukça hep sizlerle beraber olacağım. Hep sizlerin yanında olacağım. Çünkü biraz önce de söylediğim gibi ben de bir gün engelli olabileceğimi unutmuyorum. Bu proje inşallah yayılır. Çok hızlı bir şekilde yayılır. Bütün Türkiye'de uygulama alanı bulur ve bizler de buna katkı sağlayabilirsek, bizim de çorbada tuzumuz olursa bundan memnuniyet duyarız. Ben beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Evet, bir takım engeller var, bir takım sorunlar var. Gönül rahatlığıyla toplumsal hayata katılamıyorsunuz. Yaşadığınız sıkıntıları biliyorum ama merak etmeyin, bunların çözülmesi için devletimiz elinden geleni yapıyor, iktidarıyla, muhalefetiyle. Bazen Türkiye'de her şey istenildiği zaman da olmuyor. Ağır oluyor, yavaş oluyor ama artık engelliler konusunda bir bilinç oluşturuldu. Bütün toplumda bu bilinç oluşturuldu. Sizlerin hepinizin çok büyük katkısı var. Böyle sorumlu yöneticilerimizin, sizlere yardımcı olan yöneticilerimizin katkısı var. Murat Bey gibi başkanların katkısı var. Buradaki gönüllülerin var. Beyefendi gibi bu projeye getirenlerin var. Oradaki hanımefendi gibi menüsüne işte görme engellerin okuyabileceği menüyü koyan insanların katkısı var. Bu iş böyle olur. Böyle yayılır. Biz çok şükür ki engellilerle ilgili bir bilinç oluşturduk toplumda. Bundan sonra sizlerin sorunlarını daha sesli bir şekilde dile getirip toplumsal hayata daha aktif bir şekilde katılmanız için elimizden gelen mücadeleyi göstereceğiz. Tekrar hepinizi sevgi saygıyla selamlıyorum. Başka bir programım olduğu için oraya yetişmem gerekiyor. Hepinize çok teşekkür ederim.
Şişli Belediye Başkan Yardımcısı Kahraman Bey'i buraya davet ediyorum. Sayın Vekilim de uğurluyoruz.
Taksinet kart kurumsal üye Faik Sunay, kurumsal kimliğimiz, doğum tarihimiz ve bu da şey
Bu şey yani market yani değil, bu market daha o değil yani daha şey.
kart numarası. Yani temsili bir kart oluyor. Çok da teşekkür ederim.
Hayırlı olsun başkanım. Hani kart bu şekil olacak.
Sağ olun.
Taksi resmi.
Çok teşekkürler. Sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere.
Taksimetre düzenlemesini kullanan taksi şoförlerini ve taksi firmalarını da Şişli Belediyesi olarak engelli dostu taksici olarak ilan ediyoruz. Bu durakları ve bu duraklardaki taksi sahiplerini ve şoförlerini de ayrıcalıklı bir eleman, görevli, iş yeri olarak değerlendireceğiz. Basında ve İstanbul genelinde de bu kişileri engelli dostu olarak ilan edeceğiz. 15 Ekim Dünya Beyaz Baston Günü'nde bu sosyal projenin Tüm İstanbul'a ve ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Başkanım Mustafa Sabuncu adına Murat Demiroğlu ve bu projenin yapımcılarını, yöneticilerini yürekten kutluyorum, saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Makine. Evet, onu da makine. Şu an makine. Şimdi kullandığımız fabrikada.
Siz bununla seyahat edebileceksiniz takside.
Değil mi? Kapalı.
Şirket bir ay sonra faturayı ödeyecek.
Proje hakkında düşünceleriniz, görüşleriniz.
Proje Altı Nokta Körler Derneği ile yaptığımız bir projedir. Bu projenin içeriği görme engelli vatandaşlarımızın taksilerde göremedikleri şeyleri duyarak görmüş olacaklar. Bu önemli bir proje bizim için. Bunu tüm Türkiye'ye de yaymak düşüncesindeyiz. İnşallah başarılı olacağız. Kasım itibariyle de zaten ilk saha çalışmalarımıza başlıyoruz. Bu konuda bugün bir protokol imzaladık. Hepimize hayırlı olmasını diliyorum.
Koordinatör olarak hani sizin burada nasıl bir şeyiniz oldu?
Projeyi yaklaşık 2 yıldır üstünde bir çalışıyoruz. Fakat şöyle bir şey var. Bizim distribütörlüğünü yaptığımız firma 18 ülkede zaten faaliyetlerini sürdürüyor. Yani 85 yıllık bir firma. Biz Amerika'yı ikinci kere keşfetmedik. Yani oradan bir know-how getirdik buraya. Türkiye'de ülkemiz şartlarını uygulayarak böyle güzel sosyal içeriği de olan projelerle birlikte duyurmaya çalışıyoruz. Ön hazırlığı diyelim buna. Bunları tanıtım çalışmaları gibi yapıyoruz. Ama bu proje tanıtımdan çok bizim için daha çok sosyal ağırlıklı olduğu için bugün bu projeyi de imzaladık. Biz bu bilindiği gibi korsan yasası çıktı. Korsan taksiler nispeten azaldı fakat bitmedi. Biz bu konuda çalışmalar yürütüyoruz. Mesela nedir? Taksilerin de artık kaliteli hizmet vermesi noktasında çalışmalarımız bu yönde. Tamamen özel şirketiz biz. Kendi şirketimize, sistemimize üye olan taksilere hem kazanımlar sağlayacağız, hem kaliteyi arttıracağız, hem de müşterilerin kaliteli seyahat edip artı indirimlerle bu sistemi destekleyerek bu şekilde bir ortaya bir sistem, işleyiş çıkartmaya çalışıyoruz.
Birden Bey,
Pilot şehir neresi olacak? Uygulama ne zaman başlayacak? Avantajları nelerdir?
Şimdi şöyle, pilot şehir tabii ki İstanbul olacak. Fakat biz bu çalışmaları 10.000 adetlik taksi üzerinden yürütüyoruz ve bu 10.000 adedin 3.000 adedi İstanbul'da olacak. Ankara 2.000, İzmir 2.000 olmak üzere projemiz bu yönde, bu doğrultuda ve Kasım sonu itibariyle de pilot çalışmalarımızın deneme kısmı, test çalışmaları başlayacak. Yani çekim kaliteleri ve sistem ölçümleri yapılacak bu şeyde. Kasım sonu itibariyle test çalışmalarımız da bittiği takdirde uygulamaya geçeceğiz 3000 adetlik taksiyle.
Avantajlar neler neler getirecek?
Şimdi avantajları şöyle, yani bugün burada olmamız vesilesiyle ilk önce bu konuda bahsedeyim size. Altı Nokta Körler Derneği ile yapmış olduğumuz protokol çerçevesinde en önemli avantajı görme engelli vatandaşlarımıza taksilerde tamamen taksimetrenin ücret tarifesinin sesli olarak okunmasıyla, yani görmese de duyabilecek en azından. Yani taksicinin ve diğer kişilerin inisiyatifine veya yardımına ihtiyaç duymadan taksi seyahatini gerçekleştirebilecek vatandaşlarımız. Bu çok önemli bir proje, sosyal ağırlıklı bir proje. Diğer normal hani çalışmalarımızda ise taksi müşterilerine reklamlarla ve diğer vereceğimiz hizmetlerle artı kazanımlar sağlayacağız. Bunlar da nelerdir? İşte kaliteli bir hizmet alması, çağrı merkezinden direkt en yakın taksinin bilindik plakasıyla birlikte yönlendirilmesi ki bunları sistem tamamen yazılımlar otomatikman yapıyor. Herhangi bir çağrı merkezindeki insanın da inisiyatifinde olmadan bu şekilde müşteriler de yağmurda, çamurda kolaylıkla daha taksinet sistemine üye olan müşteriler de bu şekilde hizmet almış olacaklar bizden. Tabii taksiciler boyutu var bu işin. Taksiciler de şimdi biz bu projeyle birlikte birçok inovasyona imza atıyoruz. Bu nedir? Türkiye'de şu an ilk yapılacak bir uygulamadır. Sırf taksilerin gireceği bir tamir merkezleri, yani Amerika'da olduğu gibi garajlar sistemi olarak sırf taksilere hizmet vererek işçilik ücreti almadan ki yedek parçayı da uygun fiyata kullandırarak taksicilere sağlayarak onlara da bu yönde kazanımlar sağlayacağız.
Peki hocam, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Bu sistemle birlikte taksilere daha avantajlı bir şekilde bineceksiniz, değil mi?
Sağ olun.
Neler yaşayacaksınız? Ne gibi zorluklar görüyorsunuz?
Valla zorluklarımız görme engellilerde en önemli olan şey, her taksici için değil tabii konuşacağım şeyler. Bazen üçkağıtçı diyeceğimiz tabirle şoförlere denk geliyorduk.
Evet.
Mesela kısa yoldan bizi götürmesi gerekirken dolaştırıp bir sürü daha yani 10 lira yerine 30 lira yazdıran taksicilerle biz karşılaşıyorduk.
Ama inşallah bu sistemde onlardan kurtaracağız. Ayrıca bir şey daha var mesela. Bir eşyamızı unutuyorduk takside. Ben şahsen yaşadığım bir şey. Bagajda bir çantayı unuttum. Taksi bastı gitti. Biz plakasını da almamıştık. Plakasını bulamadığımız için hangi nerenin taksisi olduğunu da bilmediğimiz için çanta gitti. Bir daha da bize geri dönüş de olmadı. Gitti. Şu anda sistemde anlattıkları kadarıyla işte cebimize mesaj gelecek işte taksi plakasını şunu bunu vereceği şekilde. Bu tabii ki o tür şeylerde o engelleri aşmış olacağız. Daha güzel olacak.
Daha önce bindiğin zaman örneğin taksici size taksimetrede yazan tutarı söylerdi. Siz de öyle yani güvenip o şekilde ücretini öderdiniz.
Evet.
Bu sistemde sesli bir yanıt olacak.
Tabii ki yani tabii ki sağlar.
Bu güven ortamını da sağlar mı? İşte bunu söylerseniz de daha iyi olur. Yani sizin ağzınızdan duyarsak.
Yani şimdi taksi dediğim gibi yani dolandırıp da artı yerlerden dolandırıp da fazladan para alanların haricinde işte görme engelli adam neyse işte 5 liraysa biz 10 lira deyip alalım. Bu tür herkes için değil tabii bu sözüm.
Evet.
Yani bu tür kafada olan insanlar bunu yapardı ama bundan sonra görme engelli de en azından sesli olarak duyacak işte şu kadar ödeyeceksiniz. Daha bizim için daha artı bir şey olur.
Evet, peki çok çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Ben isim soyisim rica edebilirim.
Selman Yıldırım.
Peki Selman Bey, teşekkür ederim. Sağ olun.
Bence çok önemli bir uygulama. En azından görme engellilerin bu uygulamadan hem ekonomik olarak hem de bir şeyleri görmeden de duyarak olduğu için görme engelli vatandaşların özellikle taksiye bindiklerinde taksinin tutarının ne kadar olduğunu göremiyorlar. Göremedikleri için onlar için büyük bir engeldir bu, büyük bir sorundur. Çünkü karşı tarafa güvenmek zorunda kalıyor. Böylelikle bu güven sorunu ortadan kalkmış oluyor. Kendi kendine gideceği mesafenin fiyatını, tutarını öğrenmiş oluyor. Bu önemli bir uygulamadır. Bu uygulamanın yaygınlaşarak Türkiye'ye yayılması demek, taksiye kolaylıkla, rahatlıkla artık görme engelliler binebilmiş olacaklar. Yani bir tedirginlikleri kalmayacak. Şimdi biz taksiye bindiğimizde filanca yere git dediğimiz zaman o taksi bizim yönlendirdiğimiz yoldan değil de hiç bilmediğimiz yollardan giderek bizi tutarının Üstünde bedeller alarak bir anlamda bizi istismar da etmiş oluyor. Buna en azından ortadan kaldırılmış olacak. Bu bizim için çok güzel bir şey. Taksiyi artık rahatlıkla binebileceğiz. Taksi yolculuğu rahatlıkla yapabileceğiz. Şimdi toplu taşıma araçlarından genelde tabii ki ücretsiz olarak faydalanabilir ama şöyle düşünün, bir kişinin taksi özel değildir. Taksi rahat ulaşım yapabileceği bir araç olarak tanımlanması gerekiyor. Biz rahatça gideceğimiz yere, mesafeye ulaşabilmek için mecbur kalıyoruz. Taksiye binmek zorunda kaldığımız noktalar çok oluyor. Yolda mesela taksiyi göremiyoruz. Taksi boş mu, dolu mu? Bekliyoruz işaret ya da biri gelsin bize yardımcı olsun ki taksiyi görebilsin, bizim için durdurabilsin. Bu da ortadan kalkmış oluyor. Ne olmuş oluyor? Böylelikle telefonla, cebimdeki cep telefonumla çağrı merkezini arayarak bu ulaşımı da böylelikle kolaylaştırmış oluyor bizim için.
Peki Murat Bey, siz taksiye binerken veya taksiye ulaşmada o zorlukları paylaştınız da taksicilerin size karşı dürüst davranmadığını mı düşünüyorsunuz?
Yani toplumda hepsi değil tabii ki, taksicilerin hepsi değil. Toplumda bu konuda özellikle çoğunun dürüst olmadığını düşünüyorum. Çünkü ben özellikle yaşadığım bir olayı söyleyeyim. Bir taksiye binmiştim. Ankara'da ve İstanbul'da da hatta birkaç kere yaşadığım olayı, başımdan geçen olayı anlatayım. Ankara'da bir taksiye bindim. Mesafe 5 lira yazıyordu. Bana söylemişlerdi. Ama taksici beni dolaştırdı, 15 lira dedi. Ben cebimde 20 lirayı uzattım kendilerine, öyle zannediyordum cebimdeki parayı. Meğersem 100 liraymış. Hiç bana söylemedi mesela. Böyle bir şey başımdan geçti. Böylelikle bana 20 milyon üstü vererek hem 100 milyonum gitti, hem mesafe uzadı, hem de itiraz edememiş oldum. Neden? Bir kere plakayı göremiyorsun. Plakayı göremediğin zaman böylelikle bu bir sorundur. Şikayet edeceğim merci de yok. Bir gün İstanbul'da da şöyle bir olayla karşılaştım. Ücret yine 100 lira uzatmıştım bir taksiciye. 10 liralık mesafe 100 liramı verdim. 90 lira para üstü alacağım. Paramın üstünü aldım. 70 lirası sahte para çıktı.
Bir şey daha yaşadığım bir olayı anlatayım. Cep telefonumu takside unutmuştum. Babam rahatsızdı. Acilen yetişmem gerekiyordu. Taksiye de bindim, cep telefonu o dalgınlıkla unuttum. Fişini aldım ama dernekleri aradım, odaları aradım. Kimin nereye bağlı olduğu da belli değil. Hangi taksilerin nereye bağlı olduğu da belli değil. Vergi numarasından filan buldum. Polise sordum. Emniyete sordum. Taksiciyi buldum ama maalesef telefonumu bulamadım. Abi yıkatmaya götürmüştüm arabamı. Orada almışlardır ya da bilmem nerede almışlardır. Yani kendi eşyamı da kaybettim. Yani benim gibi çoğu görme engelli arkadaşlarımız bu şekilde zaman zaman karşı karşıya geliyorlar. Bu da ortadan kalkmış oluyor böylelikle. En azından şu bile bizim için çok önemli bir şey. Bindiğimiz taksinin kime ait olduğunu, hangi plakanın olduğunu bunu görmüş olacağız. Aradaki bu engeli ortadan kaldırmış olacak bu cihaz. Konuşacak fiyatın tutarını öğrenmiş olacağım. Nerede kaldığım zaman hangi yerdeyim, hangi sokaktayım, eğer yanlış bir yerdeysem bunu taksici beni yanlış bir yerde indirdiyse, eğer bana o sokak yanlışsa ya da bilmem bulamıyorsam, cadde yanlışsa benim çağrı merkezini arayarak bulunduğum yerin yanlış olduğunu ya da yanlış yerde olup olmadığımı da bu şekilde öğrenmiş olacağım.
Peki Murat Bey. Çok çok teşekkür ederim.
Bu önemli bir şeydir.
Evet.
Önemli bir çalışmadır.
Peki Murat Bey. Peki Murat Bey. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür